Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Tabii ki Leyla. <laughs> Zaten tanıyorsunuzdur bence. Bugün Şile'ye geldik. Şu yoldan gideceğiz şimdi. Durakta indik. Zaten otobüsteyken çektim ama sonra terminalde indik. Oradan da minibüse bindik ve buraya geldik. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun bir yolun ardından geldik sonunda. Şimdi Leyla dinleniyor. Balkonu falan açtık. Öyle hani hava alsın diye ev. Böyle bir plaja inelim dedik. Şimdi ineceğiz. Su buz gibi. Çok iyi. Akşam yürüyüşüne çıktık Leyla'yla. Aslında sahile indik. Kumsala yani. Kuru yemişimizi almıştık, meyvemizi almıştık. Şimdi dönüyoruz. Öyle hava da güzel yani. Sıcak değil, serin de çok değil. Öyle.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna.
Herkes günaydın.
I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
Evet arkadaşlar. Öyle kahvaltıdan sonra biraz oturduk ve dedik ki yürüyüş yapalım. Ama şu an yağmur çiseliyor ve hava kapalı yani.
Bayağı hızlanıyor gibi şu an.
Evet.
Ne anlatabilirsin ya?
Influencer olmak bunu gerektiriyor lütfen. Şuradan deniz gözüktü, onu gösterir misin? Tabii ki de.
Çok güzel duruyor bence.
Şimdi havuza gidiyoruz.
Ne masallar dindiler, söylediler dünya üstüne.
Bilge vlog çekiyor.
Evet arkadaşlar, Leyla snap çekiyor. Çok güzel olmuşsun bacım.
Sen de çok güzelsin. Endamını görelim. Allah'ım şu saçlara bak ya prenses. Bir insan bu toka bu kadar mı yakışır? Şu bronz tene bak.
Ya bacım ya. Utandırma bacım.
<laughs> Bu nasıl bir varlık ya?
Teşekkür ederim. Bu güzellik şaka mıdır?
Güzel, evet evet.
Şu an sitenin kafesine geldik. Öyle bir bakıyoruz. Bir şeyler sipariş vereceğiz. Onu da gösteririm zaten ne sipariş verirsek.
Çok iyi.
Evet, sitenin kafesinde şöyle bir şey söyledik. Leyla tadına bakmış ama beğenmemiş. Ben bakalım.
Güzel mi?
Karıştırdın mı? Evet.
Ne zaman Nescafe yapmış çünkü. Şey gelsin ikisini bir arada.
Biliyorum işte.
İkisi bir arada yapmış. Renge baksana.
Ben sigara böyle yapmamışlar. Söz konusu olmuş bence.
Sütü daha zor. Acı biraz şurada.
Güzel. Kalacak o güzel biraz. Böyle olur mu? Aslında bence güzel bu.
Evet. Şu yüzden kötü güzel ama.
Bayağı çok acı ya.
Çok duruyorum ya.
Çok acı. Yarın da bugün hava kötüydü arkadaşlar. Bugün hava kötüydü. Eğer yarın da böyle olursa diyoruz ki sabahtan Ağva'ya gidelim.
Ağlamaya gidelim.
Çünkü Leyla ile bir önceki vlogumuzu izlediyseniz Şile'ye gitmiştik. Bu sefer de Ağva diyor. Bir de biz Şile'ye gittiğimizde geç gitmiştik. Erken dönmüştük falan.
Evet.
Bir saat orada oturmuştuk sadece.
Evet.
O yüzden bu sefer daha iyi değerlendiririz diye düşünüyorum. Şey de şimdi.
Ay.
Havuza gideceğiz. Orada meyve getirmiştik. Yarısı falan. Onları anlatayım.
Tamam. Birazdan meyve getirmiştik yanımıza. Yok ben yapamayacağım.
Arkadaşlar yanımıza meyve falan almıştık. Havuz başına gideceğiz. Orada yemeği planlıyoruz. Şunun üstüne gidelim. <laughs> Havuzda görüşürüz.
Nasıl olmuşum bacım?
Evet arkadaşlar. Havuza geldik. Söz verdiğim gibi buradan açtım.
Oturmaya.
<laughs>
<laughs> Sözün eri.
Çok büyük bir söz.
Evet.
Evet.
Hello. Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz bugün ne yapacağız? İsmi neydi Leyla'cığım?
Evet.
<laughs> Canım benim ismi neydi?
Sesim titredi. Aslında güveç yapacağız ama biz bunu tepsiye uyarlayacağız. Çünkü güvecimiz çok yok.
Aynen. Evet, bir de biz dışarı çıkacağımız için hepsini doğradık aslında, malzemelerin hepsini ve suya yatırdık. Çünkü biliyorsunuz sudan çıkınca şey oluyor. Sudan çıkmış bak. <laughs> Kararıyor yani patlıcan vesaire. O yüzden biz suda beklettik doğrayıp. Şimdi onları harmanlayacağız ama tabii ki önce süzmemiz lazım ve kurutmamız lazım. Şunu da yapabiliriz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de düşünüyorum sence.
Bence de sence. <laughs> Dur kız. Ay dur, elim düşecek. Elim. Şimdi dökebilirsin. Bak hiç kararlı olmuş. Evet. Bunun aslında üstüne bir şey mi şöyle yapalım? Önce bütün suyunu süzsek.
Şunu koyalım.
Aynen.
Kase peçeteyle mi kurulasak üzerine yoksa bence kurulamaya gerek var mı?
Bir tık nemini alsın diye şöyle elimizle şey yapabiliriz bence. Elimizle derken peçeteyle şey yapacağız. Dur şöyle.
Tamam.
Nerede?
Soğanları ekliyorum. Soğan kokusunu çok seviyorum.
<laughs> Güzel kokuyor da.
Güzel kokuyor mu?
Bence böyle nasıl? <laughs> Sence böyle? Bence de, sence de bence mi?
Bence de.
Bence güzel kurulandı.
Bence de.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ışığımız biraz az. Ama bizim ışığımız yeter. Şimdi bunu koyalım mı oraya?
Evet, bunu da koyayım mı?
Orada karıştıralım bence. Bunu yarısını dök soğan mesela.
Tamam. Zaten bence karıştırmaya gerek yok. Üzerine serpeceğiz.
Arkadaşlar bu arada biz sabahtan patates kızartmıştık, böyle fırında yani yapmıştık. Onun şeyini yapacağız yine. Hafif böyle patatesin yağı falan da var. Lezzetli olur diye düşündük değil mi?
Aynen.
Tamam, şimdi üstüne biraz bundan serpiştireyim. Bayağı biz bir hafta yer miyiz acaba? Evet.
Şimdi biter. Tamamdır.
Daha şeyleri ekleyeceğiz bir de bunun içine.
Sadece köfteleri ekleyeceğiz.
Aynen. Onları ekledikten sonra şey yapalım.
Ne yapalım?
Sosunu.
Ay korktum.
Evet, bayağı. Evet arkadaşlar. <laughs> Yemeğimizi fırınımıza veriyoruz. Şöyle. Bir saate olur artık. Son halinde görüşeceğiz.
Açıkla birazcık. Tamam.
O zaman sonra. Arkadaşlar şu an hava çok yağmurlu. Biz de böyle yiyeceklerimizi aldık, kahvemizi aldık. Yağmuru izliyoruz ve şimşek çakıyor bayağı bir. Onu izliyoruz. Denk gelince böyle şaşırıyoruz falan. Çok güzel bir aktivite bence. Sence?
Onları kesinlikle. Şöyle huzur.
O tarafa al istersen aynen. Şimdi denk geliyor. Çok iyi, çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi. Her seferinde şaşırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Oluyoruz.
Tepkilerimiz daha komik.
Evet. Selam arkadaşlar. Bugün Şile'ye gideceğiz şimdi. Leyla ile siteden çıktık. Orada çekerim. Biz şimdi duraktayız. Şöyle göstereyim. Oğlak Durak. Şile Akçakese plajına gitmek istiyorsanız 139 ya da 139A'ya binip bu durakta ineceksiniz. Şurada. Şu aradan gireceksiniz. Nasıl gidiliyor kız?
Niye olmuyor? Heh. Şuradan girin. Şuradan girin. Kombinim bu şekilde. Nasıl, beğendiniz mi? Bir de gömlek aldım akşam serin olur diye.
Çok güzelsin. Şu güzelliğe bak.
Böyleyiz arkadaşlar. Nasılız?
Şimdi Bilge'ye çok tatlış bir şey yapacağım.
Yapmayacağım. Kanka istiyorum.
Saten bu bozmaz.
Ya bozuyor.
Lütfen beni yıkama, çok güzel.
Tamam hadi hadi hızlı.
Burada bir şey çıkartacağız. Gözünü çıkar.
Tamam.
Çok güzel bir...
Ama onun rengiyle benim şu an elbisemin alakasızlığı çok saçma.
Nasıl uymuyor ya? Arkadaşlar Bilge çok zor bir insan gerçekten.
Ne yapacağım?
Bak çok tatlı. Sen bir sağa dön. Ay sola dön. Çok tatlı şey oluyor.
Ama sana daha çok yakışıyor.
Hayır, sana da saçların uzun ya. Şu bağlayamadım saçını yolmayayım diye de.
Mis gibi oldu. Elini ver, elini tutarım. Diye devamı neydi?
Bu kadar.
Aa, acaba şey olur mu?
Biz biraz gidip semincek dinleyeceğiz.
Minibüs gelmiyor.
Şu an nerede olduğumuzu bilmiyorum. Ama Bilge burada. <laughs> Yerim. Şu an minibüs veya otobüs bekliyoruz gidebilmek için. Doğayla iç içeyiz. Yeterince iç içeyiz. Bu da bir <laughs> annem gibi. Bu şekilde araba geliyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi Hemdem diye bir yere geldik Şile'de. Burada tavuk şiş mi yiyeceğiz?
Evet.
Sen neci geldin?
Ben de aynısını aldım.
Bekle, şöyle etrafı gösterelim. Şuradan deniz gösterelim. Hemdem'den çıktık. Orası bence çok güzeldi. Mezesi, tavuğu falan da efsaneydi. Ortam da güzeldi. Çalışanlar da iyiydi. <laughs> Yani her şeyle bence 10 oldu sence?
Bence de. Ben zaten enerjisini çok sevdim.
Evet. Leyla zaten aynı.
Tasarımı falan.
Şimdi de farklı bir yere gidiyoruz. Daha önce gitmemiştik. Fuşa. Orada da bir kahve içeceğiz. Belki tatlı yeriz. Şile Kalesi'nin oradan şöyle bu tarafa doğru. Buradan giriş yapıyoruz.
Çıktık, yürüyoruz şu anda. Çarşıda dolaşacağız biraz. Ondan sonra canlı müzik için öyle bir yere gideceğiz. Dubara diye. Orada da zaten çekeceğim. Aa, Leyla bakın. Kedi çekti.
Kedi fotoğrafları çektim.
Çarşıya geldik.
Var burada, bir dakika. Tatlıymış bak. Çok güzel. Kanka burada kesin vardır diye düşünüyorum. Sence? Bence de.
Bence de sence ama yok gibi hissettim ben.
<laughs> Sence de bence. Bakalım. Ben de oradan
Atam izindeyiz.
Çok güzel. Çok güzel. Sanki şok gibi duruyor. Çok güzel.
Çok iyi.
Arkadaşlar şimdi bir yere geldik. Şöyle alkolsüz frozen Hindistan cevizli. Burada da neli olduğunu unuttuğum bir frozen var.
Kavun. Kavun.
Kavunlu. Şöyle. Vallahi Hindistan cevizinin tadı çok güzel. Bunu da denedim. Bu da fena değil.
Evet arkadaşlar, bugün pek bir şey yapmadığımız için çekemedim. Hava da güzel değil yani şahsen. Dalgalı ve bulutlu. Göstereceğim şimdi size. Böyle uzanıyoruz Leyla'yla yani. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi sitenin kafesinden dondurma aldık. Sesimiz gidiyor mu acaba? Dondurma aldık ve bugün milli maç var, Hollanda-Türkiye. Sitenin kafesinde böyle bir alan yapmışlar projeksiyonla. Size göstereyim şöyle arkamda. Şu şekilde herkes oturuyor.
Bakalım burada izleyebiliriz ya da evde izleyeceğiz. Nasıl dondurma?
<laughs> Sence?
Ben daha önce yemiştim, güzel ya.
Tereddüt etti. Widmer ortaya çevirdi. Sakarya girdi.
Evet. Böyle yaptım. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Geçeyim mi?